Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Hiç meyveli irmik tatlısı yaptınız mı? Ben ilk kez denedim. Evdeki havuç ve elmamı değerlendirmek için daha önce gördüğüm bir tarifle bunları birleştirdim. Ortaya gerçekten irmik helvası tadında mükemmel bir lezzet çıktı. Çünkü bu tatlımız bildiğimiz revani gibi çok aşırı şerbetli olmayacak. E, böyle hafif ıslak, çok güzel bir kek kıvamında olacak. Şimdi emin olun evdeki son havuçlarım ve son kalan elmam, bunları bir değerlendireyim. Bakayım nasıl bir şey olacak dedim. iki yüz elli gram havuç, yani iki tane büyük ya da üç tane orta boy diyebiliriz. Onu güzelce rendeledim ve rondoya koydum. Bir tane bu elmamı kabuklarını soymadan ufak ufak doğruyorum ki rondoda çok çabuk çekilsin diye. İri parçacıklar kalmasın istiyorum. Birazdan bunları çünkü böyle tamamen en küçük haline gelene kadar çekeceğiz. Elmayı da koydum. Şimdi diğer malzemeleri koyalım. İki yumurtamız var. Hem de az yumurtalı bir tatlı. yüz elli gram toz şeker, yüz mililitre sıvı yağ yani bir çay bardağı, yüz elli gram süt yani dörtte üç, e, su bardağı, şeker de dörtte üç su bardağı. Yani bütün dolu bir su bardağı değil, ondan biraz eksik. Hepsini şöyle güzelce şimdi göreceğiniz kıvama gelene kadar çekiyoruz. Mümkün oldukça inceltin lütfen. Tatlımız daha güzel olur o zaman. Bu gördüğünüz şekilde küçültebildiğim kadar küçülttüm. Şimdi gelelim kuru malzemelere. iki su bardağı irmiğimiz var. Önce bir su bardağını koyuyorum. Arkasından kabartma tozu ve vanilya ilave edeceğim. Bir bakacağım kıvamına, ona göre irmik tekrar koyalım. Şu anda, e, kek harcımız sıvı. Bir yarım daha koydum. Bir buçuk oldu. Tekrar kontrol ediyorum. Bütün tariflerimde söylediğim gibi unu ya da irmiği, yani katı malzemeyi biraz kontrollü koymalıyız. Ve iki bu, e, su bardağı tam geldi. Şimdi bu otuz otuz iki santimlik tepsimi, yani borcamımı güzelce yağlıyorum. Bu arada bu irmikli karışımı bir on beş dakika beklettim. Bir kıvamını göreyim istedim. Bir şişsin hafif istedim. Tepsimin altına irmik serpiyorum.
O arada başka bir şeyler yaptım. Bir on on beş dakika kadar bu karışımı beklettim. İrmik birazcık şişer ya. Eğer çok koyu olsaydı az daha sıvı malzeme ekleyecektim ona. Ama on beş dakikanın sonunda kıvamı bana çok iyi geldi. Hafif böyle sürülebilir kıvamda. Şimdi fırınımı ısıttım. Fırına atacağız. yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika içerisinde oluyor. Şimdi gelelim tatlımızın şerbetini yapmaya. Bir tane limonu güzelce sıkıyoruz. Bu tatlıya ayrıca çok güzel bir lezzet verecek. Elma ve havucun yanında. yüz gram toz şeker, üç yüz mililitre su koyuyorum. Yani bir çay bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı su. Güzelce karıştırıp kaynatacağım. Altını kısıp üç dakika daha pişireceğim. Yani öyle ağır, koyu bir şerbet olmayacak. Kaynadıktan sonra üç dakika yeterlidir. Şimdi şerbeti kaynatıp kenara alacağım. Bu arada tatlım pişmişti. Şu an oda ısısına geldi. Şerbetin de bu çok buharlı, yani ilk sıcaklığı geçsin. Bir beş on dakika beklesin. Şerbet sıcakken tatlımız da oda ısısında ılıkken ikisini buluşturuyoruz. Şimdi aklıma geldi, şöyle bazı yerlerini deleyim. Daha da güzel, şerbetin kalanını daha güzel çeksin diye. Çatalla delelim. Kalan şerbetimi de koyuyorum. Rengi görüyorsunuz değil mi? Tatlının rengi gerçekten çok güzel oldu. Havucun turuncusu, elma, limon. Aşırı da pişirmiyoruz tatlımızı, yani kekimizi çok pişirmiyoruz fırında. O zaman şerbeti iyi pi-, çekmez. Güzel kızardı mı yeterli ama çok fazla kızarttınız mı sert olur tatlınız. Bir saat kadar sonra artık tatlımı dilimliyorum. Ertesi güne de çok güzel olduğu gibi şöyle söyleyeyim size. Bol bir tatlı oldu bu. Fakat çok şerbetli olmadığı için çok hafif. Tam beş gün boyunca güzelce kapatarak bunu buzdolabında sakladım ben. Dilim dilim yedik ve altıncı gün artık bitmişti. Asla lezzetinden bir şey kaybetmedi, sertleşmedi. İyice kapadıktan sonra tatlınızı beş altı gün rahatlıkla saklayabilirsiniz, bilginiz olsun. Ben tek kişiyim ya da az kişiyim, az yapmak istiyorum diyorsanız bütün ölçüyü yarıya indirin, yirmi iki ya da yirmi dört santimlik bir tepside pişirin derim. Şimdi iç dokusuna bakın. Hafif böyle ıslak, nefis bir tatlı, aynı zamanda tam bir irmik helvası tadında. Yerken bildiğiniz helva yiyormuş gibisiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Gerçekten tavsiye ederim, yapın. Hem havucunuzu, elmanızı kullanmış olursunuz, hem de böyle güzel bir lezzeti daha evinize kazandırmış olursunuz. Güzel bir tarif oldu bu da.
Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videom için de lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Beni Instagram'da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak da takip edebilirsiniz. Kanalıma eğer abone olursanız lütfen oradaki bildirim zilini de açın ki sık sık paylaştığım güzel ve farklı tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize huzurlu mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.